O sol ayaklı bir yıldız. Geçiş oyununu mükemmel kılan bir kral. İyi bir aile babası ve aynı zamanda süper bir kanat oyuncusu. Şu anda da Fenerbahçe'de sol kanadı uçuran ve eğer sakatlık yaşamazsa uçurmaya devam edecek bir yıldız. Peki kimdir bu bahsettiğimiz yıldız sol ayak? Evet, hepimizin aklından geçen o isim Diego Perotti. Safkan yeteneklerin ve çoğunlukla sol ayaklı futbolcuların çıktığı yerde doğdu o. Nerede mi? Arjantin. Fenerbahçelilerin heykelini diktiği efsane futbolcu Alex gibi Diego Perotti de sol ayaklı. 26 Temmuz 1988 doğumlu olan Diego Perotti, Arjantin'in Moreno kentinde dünyaya geldi. Futbola aşık bir çocuk olan Perotti, 2006 yılında ilk profesyonel olduğu takım olan Moran'da forma giymeye başladı. Moran'da 34 maça çıkan Diego Perotti burada harikalar yarattı. 5 gol atmasıyla beraber oynadığı futbolla İspanyolların dikkatini çekti ve 200 bin euroya Sevilla'ya transfer oldu. 2007 yılından 2009 yılına kadar Sevilla B'de formanın hakkını tam veren dövmeli çocuk Sevilla B'de 52 maça çıkıp 3 gol attı. Sevilla B'de çok beğenilen Diego Perotti 2009'da Sevilla A takımına yükseldi. Zaten tam anlamıyla Sevilla'nın da futboluna uygun bir isimdi. Çünkü Sevilla hızlı futbolu ve geçiş oyunlarını süper oynuyordu. Burada Diego Perotti kendini buldu. Ara ara 10 numara pozisyonunda da görev alan Diego o bölgede güzel işler yapsa da tam anlamıyla kendini bulması ve kendini ifade etmesi sol kanat ve sol açık mevkilerinde oldu. Diego Perotti'nin hızlı adam geçmesi ve geçiş oyunlarını süper oynaması sebebiyle ünü günden güne artıyordu ve sol kanat denince akla gelen ilk isim oluyordu. Sevilla'da tam 117 maça çıkan Diego Perotti 9 gol atmayı da başardı. 2014 yılında yarım sezonluğuna Boca'ya giden Yıldız sakatlıklardan dolayı sadece 2 maçta oynadı ve İtalya'nın sert ve kapalı savunmasını açması için Genoa'ya 350 bin euroya satıldı. Diego Perotti'nin sakatlıkla başı dertteydi. Çünkü hem hep sakatlanıyor hem de hızlı iyileşip sahalara dönebiliyordu. Ama tam tutturdu kendini derken tekrardan sakatlanabiliyordu. Diego İtalyan savunmasını hızlı adam geçme özelliği sayesinde alt etmeyi başarıyordu. Genoa'da sakatlıklarla geçen 2 yılda 43 maçta 5 gol atmayı başardı. Ama burada önemli olan nokta ise Diego'nun İtalyan savunmasının nasıl geçtiğini tüm dünyaya göstermesiydi. Bunu gören Romalı yöneticiler hiç durur mu? Tabii ki de durmaz. 2016'da Roma'ya kiralık olan giden Diego Perotti sadece yarım sezonda 15 maça çıktı ve 3 gol attı.
Burada kiralık olarak harika işler yaptığı için Roma onun bonservisini 9 milyon euro ödeyerek hemen aldı. Bana sorarsanız Perotti'ye bu kadar para verilir mi? Evet verilir. Çünkü Perotti gerçek bir sol kanat. Ama Roma'da sakatlıklar peşini bırakmayacaktır. Yani çok gariptir. Çünkü nasıl olur anlamsız. Bu kadar hızlı sakatlanmak nasıl olabilir diye düşünüyor insan. Hani hepimiz biliriz. Bir araba alırsınız ve araba kronik arızalıdır. Her zaman servise gidersiniz, yaptırırsınız. Ama tekrar aynı yerden aynı arızayı verir ya. Aynen öyle işte Diego Perotti'nin de durumu. O araba servisten çıktıktan sonra hemen binip eski performansını beklersiniz ya. İşte Diego Perotti de öyle. Yani sakatlıktan dönünce hemen ilk 11'de yerini alabiliyor. Çünkü herkes onun yeteneğinin farkında. Neler yapabileceğini hepimiz biliyoruz. Roma'da her geçen gün iyileşen oyunu sayesinde ilk sezon harikalar yarattı. Roma'nın vazgeçilmez futbolcularından biri olmayı başardı. Artık ilk 11 kağıda yazılırken yazılan ilk isim Diego Perotti olmuştu. Çünkü hepimiz biliyoruz ki o sert ve kapalı İtalyan savunmasını ancak yetenekli, hızlı, atak ve teke tekte adam geçebilen bir futbolcu açabilir. Ve Perotti de İtalya'da bu işi yapabilecek ender bir futbolcuydu. Ama Roma'da ikinci sezonunda işler böyle olmayacaktı. Çünkü artık sakatlıklar bir daha kendini gösterecekti. Ve bu şekilde devam edecekti. Size şöyle garip bir şey anlatayım. Diego Perotti kariyeri boyunca tam 20 kere sağ adalesinden sakatlandı. Ama bu sakatlıklar hep kısa sürmüş ve hemen formasını tekrardan giymişti. Roma'daki 4 seneyi hep bu şekilde geçti. Formayı verdi, sakatlandı. Formayı geri aldı. Perotti bu şekilde tam 41 kere sakatlandı. Roma'da harikalar yaratan yıldız Diego Perotti toplam 91 maça çıkarken yaptığı asistlerin yanı sıra tam bir forvet gibi 23 gol atmayı da başardı ve süper bir istatistiğe imza atmayı başardı. Sene 2020. Fenerbahçe 2019'da olduğu gibi Diego Perotti'yi almak istemiş ama yine zorluklar çıkmış ve güzel bir sözleşme ayarlanmaya çalışılıyordu. Çünkü Fenerbahçeli yöneticiler Perotti'nin sakatlığının farkındaydı ve Perotti'nin sakatlığı her an tekrardan nüksedebilirdi ve belki de bir sezon oynamayabilirdi. Fenerbahçe bunu bildiği için bu transfer konusunda biraz kararsız olsa da almak da istiyordu. Resmi teklifler, görüşmeler derken Perotti bedelsiz bir şekilde Fenerbahçe'ye transfer oldu. Bedelsiz ve aynı zamanda Fenerbahçe için avantajlı bir sözleşme ile. Şimdiden Fenerbahçe'de 4 maça çıkan Diego Perotti 3 gol attı bile. Penaltı atma konusunda da uzman olan Diego Perotti tam bir penaltı canavarı ve Fenerbahçe'de 2 golünü de kendi yaptırdığı penaltıdan attı.
Son olarak Beşiktaş maçının ilk yarısını tamamlamadan oyundan çıkan Diego Perotti çıkarken yine sağ ayağından sıkıntı yaşadı. Diego Perotti yaşadığı sakatlıktan sonra tam bir ay yine sahalardan uzak kaldı. Diego Perotti gibi yetenekler gerçekten safkan yetenekler. Sahalarda onun gibi bir yeteneği her zaman ihtiyaç vardır. Böyle yetenekleri izledikçe, böyle yetenekler ülkemizde top oynadıkça ligimizin kalitesi artmakta. Diego Perotti'ye söyleyecek bir sözümüz olsa kesinlikle sağlık dilerdik. Sağlıkla kal Diego Perotti. Bugün sizler için Diego Perotti'nin hayat hikayesini derledik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın. Sağlıkla kalın.